Herkeste olan ben farklıyım hissi, olması gerekendir. Evet, dünya hiçbirimizin etrafında dönmüyor ama bu hepimizin tek ve özel olmasını engellemiyor. Diğer insanlardan farklı olarak, farklı olmadığımı düşünerek, hatta bunu yazarak yine farklı hissettirip herkesten farklı olmadığımı gösteren his. Hem doğru hem yanlış bir his. Evet, herkes özeldir ama her bireyin özel olma durumu hemen hemen diğerlerinin özel olma durumu kadardır. Zekanın ürünüdür. Etrafını inceleyip gözlem yapabilen her bir birey elbette sadece benzerlikler değil farklılıkları da görebilecek zeka seviyesindedir. Bunda garip ya da yanlış olan bir nokta göremedim. Övülünecek bir durum gibi sunulması ise ayrı sıkıntı. Herkes kendi evreninin güneşidir. Ne kadar farklı hissediyorsan, aslında o kadar aynısındır. Sınırlarının farkında olanlar, sınırlarını aşanlardır. Mutlak değerdir. Herkes birbirinden farklı olursa farklılık noktasında buluşurlar ve bu da yine herkesin aynı olmasına neden olur. Kendi gerçekliğine hapsolmuş bünyelerin bir çeşit kendini kandırma biçimi. Abi herkes farklıdır zaten, asıl olay, farkın ne?